Merhaba arkadaşlar. Daha önceki örneklerimizde ne yapmıştık ondalıklı sayı yaparken? on, yüz, bin gibi yapmıştık değil mi paydamızı? Ama burada yapamayız. O zaman ne yapacağız burada yapamadığımız için? dokuzu dörde böleceğiz. dokuzu dörde bölersek dokuzun içinde dört kaç defa var? iki defa var. iki kere dört sekiz. Çıkardık. bir kaldı. birin içinde dört yok. Bir virgül koyuyoruz. Virgül koyduğumuz için buraya sıfır koyma hakkımız var. onun içinde dört iki defa vardı. iki kere dört sekiz. Çıkardık. iki kaldı. Şimdi buraya sıfır koymamız lazım. Ama zaten bir, bir kere virgül koymuştuk. Tekrar virgül koyamayız. O zaman virgül koymadan devam ediyoruz. Buraya bir sıfır ekleme hakkımız var. Tamam mı? Virgül koyduğumuz için daha önceden. Bir tane sıfır ekleme hakkımızı kullandık. yirminin içinde dört, beş defa var. dört kere beş, yirmi çıkardık. sıfır. O zaman bunun cevabı neymiş? iki virgül yirmi beş. on altı bölü beş. Bunu, bunu iki ile genişleterek yapalım. on altı ile ikiyi çarparsak ne yapar? otuz iki bölü on. otuz ikide virgül neredeydi? Virgülümüz buradaydı. Bir kere ona bölmek nedir? Bir virgül kaydırmak demektir. Bir virgül kaydırırsak ne olur o zaman cevabımız? üç virgül iki. Şimdi yirmi yediyi altıya böleceğiz. Neden böleceğiz? Çünkü onun katı yapamıyoruz bunu. O yüzden altı kere dört yirmi dört. Çıkardık. üç kaldı. üçün içinde altı yok. Bir virgül koyuyoruz. otuzun içinde altıya bakıyoruz. otuzun içinde altı beş defa var. altı kere beş otuz. Şimdi kırk ikiyi sekize böleceğiz. kırk iki bölü sekiz. sekiz kere beş kırktır. Çıkardık. iki kaldı. ikinin içinde sekiz yok. Bir virgül koyuyorum. Virgül koyduğum için sıfır koyma hakkım var. yirmi içinde sekiz. iki defa var. iki kere sekiz on altı. Çıkardım. dört kaldı. dördün içinde sekiz yok. Bir tane virgül koyduğum için bir sıfır koyma hakkım oluyor. Bir sıfır koyma hakkım var. kırkın içinde sekiz beş defa var. sekiz kere beş kırk. O zaman cevabımız ne oldu? beş virgül yirmi beş. beş bölü kırk. Şimdi burada beşi kırka böleceğiz. Buraya bir sıfır koyuyoruz ve virgül koyuyoruz. beşin yanına da bir sıfır koyma hakkımız oluyor. ellinin içinde kırk bir defa var. bir kere kırk kırk çıkardım. on kaldı. Şimdi bir kere virgül koyduğum için sıfır koyma hakkım var değil mi? yüzün içinde kırk iki defa var. iki kere kırk seksen çıkardım. yirmi kaldı. Virgül koyduğum için bir sıfır koyma hakkım var yine. iki yüzün içinde kırk beş defa vardır. beş ile kırkı çarparsanız iki yüz çıkardım sıfır. O zaman cevabım neymiş? sıfır virgül yüz yirmi beş. üç bölü sekiz. üçü sekize bölelim. üçün içinde sekiz var mı? Yok. Bir sıfır koydum. Virgül koydum. Buraya da bir sıfır koydum. otuzun içinde sekiz kaç defa var? üç kere sekiz yirmi dört. dört kere sekiz otuz iki değil mi? üç kere yapıyoruz. üç kere sekiz yirmi dört. Bir virgül koyduğum için bir sıfır koyma hakkım var. altmışın içinde sekize bakıyorum. altmışın içinde sekiz yedi defa vardır. yedi kere sekiz elli altı. Çıkardım dört. Virgül koyduğum için bir sıfır koyma hakkım var. kırkın içinde sekiz beş defa vardır. sekiz kere beş kırk. O zaman cevabım ne oldu? sıfır virgül üç yüz yetmiş beş.